Ee, örneğimizi bitirdik arkadaşlar. Size ödev veriyorum. Ee, K bir cisim olmak üzere K cismi üstündeki M çarpı N biçimindeki bütün matrislerin kümesini K N M ile göstermiştik. K N M kümesi K cismi üstünde bir vektör uzayıdır. Özel olarak K bir M kümesi K cismi üstünde bir vektör uzayıdır. E, K N bir kümesi K cismi üstünde bir vektör uzayıdır. Bunları göstermenizi istiyorum. Matris, matrisler kümesinin K cismi üstünde bir vektör uzayı olduğunu göstermenizi istiyorum. Vektör uzayları ile ilgili teoremlerimize başlayabiliriz. V kümesi K cismi üstünde bir vektör uzayı olsun. V'nin her U vektörü için U sıfır çarpı U eşittir sıfırdır. Bunun ispatını yapalım. İspat. Biz tabii ki burada arkadaşlar neyi kabul edeceğiz? E, V'nin K cismi üstünde bir vektör uzayı olduğunu kabul ediyoruz. Yani V K üzerinde bir vektör uzayı olsun. Bunu ben e, e, şey olarak e, grafik tablet kullandığım için zor oluyor yazması. Bunları siz kendiniz not alırsınız. Vektör uzayı olsun. Şimdi e, buradaki sıfır arkadaşlar neyin elemanı olacak? E, e, bu sıfır K'nın elemanı olacak değil mi? sıfır eleman K. E, sıfır çarpı U, şu sıfır neyin elemanı olacak? Aslında bu da neyin elemanı? V'nin elemanı olacak. E, sıfır eleman K. E, o halde ben şöyle yazabilir miyim? E, sıfır artı sıfır eleman K'dır. Ve sıfır toplama işlemine göre K cisminin e, birim elemanıdır ya da etkisiz elemanıdır. Şöyle yazsam sıfır artı sıfır eşittir sıfır eleman K'dır. Ee, şöyle yazsam ben bunu sıfır çarpı U yerine sıfır çarpı U yerine sıfır artı sıfır çarpı U yazsam. Bu da arkadaşlar e, bizim e, tanımdan e, vektör uzayı tanımının e, koşulundan vardı. Burada e, vektörün buradaki skalerler üzerine dağılması vardı. sıfır çarpı U artı sıfır çarpı U biçiminde yazabilirim. Yani neyi elde ettim? sıfır çarpı U eşittir sıfır U artı sıfır U'yu elde ettim. Peki ben burada her iki tarafına Eksi sıfır U eklersem, değil mi? sıfır U bir e, V'nin elemanı olduğuna göre onun tersi vardır. Bunu eklersem neyi elde ettim buradan? Şurası sıfır oldu, eşittir. Burası da sıfır U olmuş oldu. Demek ki ben her U vektörü için sıfır çarpı U'nun sıfıra eşit olduğunu gösterebilirim. V K cismi üzerinde bir vektör uzayı olsun. K cisminin her A elemanı için sıfır A, e, A çarpı sıfır eşittir sıfırdır. Şimdi buradaki A'mız nedir? E, K'nın elemanı, sıfırımız da bir vektör. E, bunu yapalım, bunun ispatını. Siz yazıyorsunuz şuraya V K cismi üzerinde bir vektör uzayı olduğunu kabul edelim diyorsunuz. Sonra da yazıyoruz. Ondan sonra siz e, A eleman e, K olsun diyoruz. Sıfır eleman V'dir ve e, toplam işlemine göre e, birim elemandır. Peki ben yine e, sıfır artı sıfır eşittir sıfır. Hatta şöyle yazayım, şuraya yazayım. sıfır eşittir sıfır artı sıfır eleman V'dir. Değil mi? Bunu da yazabilirim. Şöyle sileyim. Evet. <clears throat> Böyleyse A çarpı A çarpı sıfırımı eşittir A çarpı sıfır artı sıfır biçiminde yazıyorum. Burada e, skalerin iki tane vektör üzerinde dağılma özelliği vardı hatırlarsanız. Onu kullanıyorum. A çarpı sıfır artı A çarpı sıfırı yazmış oldum. Yani neyi elde ettim ben buradan? A çarpı sıfırın A çarpı sıfır artı A çarpı sıfır olduğunu elde ettim. Her iki tarafa A çarpı sıfır şöyle kalsın. A çarpı sıfır artı A çarpı sıfır. Ben her iki tarafa A çarpı sıfırın e, ters vektörünü ekliyorum. Yani eksi A çarpı sıfırı eklersem. Bana neyi verecek bu? Yani şurası A çarpı sıfırın e, ters vektörü oldu. Bu da yine aynı şekilde. A çarpı sıfır V'nin elemanı, A eksi A çarpı sıfır da V'nin elemanı. Aralarındaki fark sıfır da V'nin elemanı. Buradan da bir sıfır geldi. Yani A çarpı sıfır artı sıfır geldi. Bu da yine A çarpı sıfır oldu. İse derim buradan.
ise A çarpı e, A çarpı sıfır eşittir sıfır elde edilir. Arkadaşlar belki şu alta doğru yazdığım şeyi göremeyebilirsiniz. Onu bir daha şuraya yazayım. Yani şöyle yazdım. A çarpı sıfır eşittir A çarpı sıfır artı A çarpı sıfır. E, bunun her iki tarafına A çarpı sıfır, A çarpı sıfır artı A çarpı sıfır. Şuradan tekrar ekleyeyim. Eksi A çarpı sıfır dedim. Eksi A çarpı sıfır dedim. A çarpı sıfır, A çarpı sıfır artı A çarpı sıfır eşittir A sıfır. Şurası sıfır oldu. Burası da A sıfır olmuş oldu. Yani şurayı tekrardan yazdım. Eğer ki e, görüntünün altına geldiyse. Bunu da ne yapmış olduk arkadaşlar? Göstermiş olduk. Evet, başka bir tane teoremimiz daha var. V K cismi üzerinde bir vektör uzayı olsun. K cisminin her A elemanı ve her V'nin her U elemanı için eksi A çarpı U eksi A çarpı U'ya eşittir diyor. Şimdi buna bakalım. Ee, ben yine ispatımda K, V K cismi üzerine bir vektör uzayı olsunu kabul ediyorum. Onu yazıyoruz. A eleman K ve U eleman V olsun diyorum. Şu ifadeye bakacağım. Peki ben e, şimdi şu A çarpı U'muz bizim nedir? A çarpı U'muz eleman V'dir. Eksi A çarpı U da aslında bunun neyidir? Tersidir değil mi? Onu görüyorum. Demek ki bakın eksi A çarpı U eksi A U olduğuna göre yani şu ifade A U'nun tersine eşitmiş. Ben oradan ispata başlıyorum. A çarpı U ile A çarpı U artı eksi A çarpı U'nun toplamına bakalım neyi verecek bana. A neyin elemanıydı? K'nın elemanı, U da V'nin elemanı. Bu ifade bizim o, o skalerin e, vektörün iki tane skaler üzerine dağılma özelliği vardı. Onu kullanırsak, o özelliği kullanırsak aslında bu A ile eksi A'nın toplamını U ile çarpımını veriyordu. A E, cismin elemanı, eksi A da cismin elemanı. A ile eksi A'nın toplamı o cisim değişmeli grup olduğuna göre o zaman şu ifade bana neyi verecek? Sıfırı verecek. Bu sıfır K'nın sıfırı. Sıfır çarpı U'yu verecek. Ben sıfır çarpı U'nun ne olduğunu buldum? Sıfır olduğunu buldum. Yani şu sıfır da V'nin elemanı. Peki ters olarak yapsam eksi A çarpı eksi A çarpı U artı A U'ya bakıyorum. Bu ifade de bana yine benzer şekilde eksi A ile A'yı topluyorum. U ile çarpıyorum. Bunu vermiyor mu? Vektörün iki tane skalere dağılma özelliği. Yani e, şu ifade yine neye verdi bana? Sıfırı verdi. Sıfır çarpı U'dan ben ne yaptım? Sıfırı elde etmiş oldum. Demek ki ben şu ikisinden ne diyebilirim? İse e, e, eksi yani A çarpı U'nun tersi ya da e, A çarpı U'nun tersi neye eşittir? Eksi A çarpı U'dur. Ya da tersini de söylersin. Ama biz şunu da biliyoruz. Bu tersler de birbirine eşitti. A çarpı U'nun tersi U'nun tersi neye eşittir? Tersi eşittir eksi A U'dur. İse yani benim bu A çarpı U'nun tersi buydu. İse derim ki e, eksi A çarpı U eşittir eksi A U'dur derim. Tersinde ne yapmış oldum? Bu biçimde göstermiş oldum. Evet, gelelim diğer teoremimize. E, V K cismi üzerinde bir vektör uzayı olsun. K cisminin her A elemanı ve her U, U elemanı için A çarpı eksi U eşittir eksi A çarpı U biçimindedir. Bunun ispatını yapalım. İspat. Ee, şimdi burada U vektörü eksi, e, e, eksi U olarak aldık. Biz biraz önce A artı eksi A aldık. Burada da e, U üzerinden gidelim. Yani V cismi üzerindeki birim üzerinden gidelim. Önce V K cismi üzerinde bir vektör uzayı olsun kabul ediyoruz. Ve A eleman K ve U eleman V olsun diyoruz. Siz şuraya yukarıya da yazarsınız. V K cismi üzerinde bir vektör uzayı olsun yazarsınız. <clears throat> Elimdeki ifadeye baktığım zaman e, ben şöyle yazsam bunu. Şimdi A çarpı eksi U bir de artı A U ile topluyorum arkadaşlar bunu. Yine topladığım zaman bana neyi verecek? Bakın bu ikisini topladım. A skalerim eksi U vektörü ile U vektörünün toplamını verdi bana. Şimdi burası nedir? Sıfırdır. Bu sıfır neyin elemanıdır? Cismin elemanıdır. Eksi U bir vektör, U da bir vektör. Skalerin iki vektör üzerine neydi bu? Neydi bu? E, dağılma özelliğiydi değil mi? O halde bana bunu verdiğine göre A çarpı sıfır bana neyi verecek? Sıfırı verecek. Bu birincisi. İkincisini yapalım yine. E, şu bir şuraya e, yıldız mı diyelim? Şuraya da iki yıldız diyelim. İki yıldızda da arkadaşlar bu defa A çarpı U artı A eksi U'yu yapıyorum. Aynı şekilde ne olacak bu? A parantezini alıyorum. U artı eksi U yazıyorum. Burası bana neyi, neyi verdiğini A çarpı sıfırı verdi. A çarpı sıfırımız da neye eşitti? Sıfıra eşitti. O halde neyi gördük biz? A çarpı eksi U artı A U eşittir sıfır. A U artı A çarpı eksi U eşittir sıfır ise A çarpı eksi U nedir arkadaşlar? A U'nun A U'nun tersidir. Ya, ya da A U'nun tersi nedir? A U'nun tersi eşittir eksi A U dersek ise o halde A çarpı eksi U eşittir eksi A U'dur. Bunu da ne yapmış olduk? Göstermiş olduk. Tanım E, V K cismi üzerine bir vektör uzayı olsun. U ve V, V'nin elemanı için U artı eksi V vektörü kısaca U eksi V biçiminde gösterilir ve U eksi V diye okunur. Bu şekilde de ne yapmış olduk arkadaşlar? Biz e, çıkarma işlemini tanımlamış olduk. Örneğin mesela bir tane örnek yazalım şuraya. Örnek. U ve eleman R üzeri N. U'muz U birden U N'e, V'miz V birden V N'e olsun. Ee, U eksi V'yi nasıl tanımlarım ben?
U eksi V'yi U artı eksi V biçiminde tanımlarım. Yani V'nin tersinin ile toplamı biçiminde tanımlarım. Bu da U bir, U iki nokta nokta U N artı e, eksi V bir eksi V iki nokta nokta eksi V N biçiminde olur. Buradan ise U bir eksi V bir, U iki eksi V iki nokta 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 U N eksi V N biçiminde olur. Bu da R N'de neyi tanımlamış oluruz? Bakın R N'de de e, çıkarma işlemini bir şekilde tanımlamış olduk. <clears throat> Vektör uzayında çıkarma işlemini tanımlıyoruz bu biçimde. Şuradaki bu vektörü bu biçimde kullanarak <clears throat> vektör uzayında tanımlıyoruz. R üzeri N'de de böyle bu şekilde çıkarma işlemini ne yapmış olduk? Tanımlamış olduk. Evet, şimdi geldik arkadaşlar vektör uzaylarının son sonuçlarına. Ee, birinci sonucumuzla başlayalım. V K cismi üstünde bir vektör uzayı olmak üzere her A eleman K ve her U eleman V için A sıfır veya U sıfır ise A çarpı U sıfırdır. Bunun ispatını yapalım. Ee, ispat. Siz yazıyorsunuz ve K cismi üzerinde bir vektör uzayı olsun. A eleman K, U eleman V olsun diyorsunuz. Ben onu hatta ben yazayım. A eleman K ve U eleman V olsun. Ve sonra neyi kabul ediyoruz? A eşittir sıfır veya U eşittir sıfır olduğunu kabul edelim. Olduğunu kabul edelim. Şimdi böyleyse arkadaşlar A sıfır ise A eşittir sıfır ise A çarpı U, U'ya bakalım. sıfır çarpı U nedir? Sıfırdır. Biz bunu ilk teoremden ne yaptık? İspatladık. U eşittir sıfır ise değil mi? A çarpı U'ya bakalım. Bu da nedir? A çarpı sıfırdan. Bunun da ne yaptık? Diğer e, ikinci teoremimizden ispat ettik. Yani şuradan ne oldu? A çarpı U eşittir sıfır oldu. Buradan da ne oldu? A çarpı U eşittir sıfır oldu. A sıfır olduğunda veya U sıfır olduğunda biz ne, neyi gördük? A çarpı U'nun sıfır olduğunu elde etmiş olduk teoremlerimizin sonuçları olarak.
V K cismi üzerine bir vektör uzayı olmak üzere her A eleman K ve her U V eleman V için A sıfırdan farklı ve A çarpı U sıfır ise U eşittir sıfır olduğunu gösterelim. Yine ispatımıza diyoruz ki V K cismi üzerinde bir vektör uzayı olduğunu kabul edelim. A eleman K, V eleman, pardon U eleman V olsun. Aynı zamanda şunu neyi kabul ediyoruz? A sıfırdan farklı ve A çarpı U eşittir sıfır olsunu kabul ediyoruz. Şimdi arkadaşlar A sıfırdan farklı olduğuna göre A farklı sıfır ve A eleman K cismi olduğundan olduğundan e, A'nın çarpmaya göre tersi vardır. Çarpmaya göre göre tersi vardır. K cisminin özelliğinden. O da nedir? A eksi bir eleman K ile gösterelim. Tersini de ben A üzeri eksi bir ile gösterdim. A, A ile A eksi birin tersi neye eşittir arkadaşlar? bire eşittir. A eksi bir ile A'nın çarpımı neye eşittir? bire eşittir. Şimdi bizim elimizde, kalemimi değiştireyim. Bizim elimizde ne vardı? Ee, A çarpı U eşittir sıfır idi değil mi? Ben bunun her iki tarafını A eksi bir ile çarparsam A eksi bir çarpı A U eşittir A eksi bir çarpı sıfır oldu. Şurayı düzenlediğim zaman burası bana A eksi bir çarpı A U'yu vermez mi? A eksi bir ile sıfırın çarpımı da nedir? Önceki bizim teoremimizden sıfırdır. Şurası nedir arkadaşlar? birdir. İse ne oldu? bir çarpı U eşittir sıfır. Yine teoremimizde bir çarpı U'nun U olduğunu söyledik. Pardon, şeyimizde de vardı. Vektör uzayı tanımından da vardı. U neye eşittir? U eşittir sıfırdır. Bu, bu şekilde de ne yapmış olduk? İspatımızı bitirmiş olduk. Başka bir ispat. V K cismi üstünde bir vektör uzayı olmak üzere her A eleman K ve her U eleman V için A çarpı U eşittir sıfır ve U sıfırdan farklı ise A sıfır olması gerekir.
Yine ispatımızı arkadaşlar aynı şekilde başlıyoruz. V K cismi üzerine bir vektör uzayı olduğunu kabul edelim diyoruz. Bütün her kabulleri yapıyoruz. Kabulleri yapmadan ispata başlamıyoruz. Onu siz yazarsınız. Ben A eleman K, U eleman V olsun diyorum. A çarpı U eşittir sıfır ve U farklı sıfır olsun diyorum. Bu ispat da çok benziyor. A, e, diyelim ki A farklı sıfır olsun. Bu şekilde kabul ettim. İse ne deriz? A'nın çarpmaya göre yine tersi vardır. Göre tersi A eksi bir eleman K vardır. Ben bunun çarpmaya göre tersinin var olduğunu söylüyorum. E, çarpmaya göre tersi var ise ne olacak arkadaşlar? Yine A çarpı A eksi bir eşittir A eksi bir çarpı A eşittir birdir. E, e, şöyle yapalım. Şimdi elimizde neyimiz vardı? A çarpı U eşittir sıfır idi. Ben bunun her tarafını neyle çarparım? A eksi bir ile çarparım. Biraz önce yaptığımın aynısını yapıyorum. A eksi bir çarpı sıfır oldu. Burası ne olur? A eksi bir A U olur. Burası A eksi bir ile sıfırın çarpımı sıfır olur. Şurası bir çarpı U eşittir sıfır olur ise U eşittir sıfır elde edilir. Bu da nedir? Çelişkidir. Çelişkidir. Peki çelişkiye nereden başladık? Şuradan başladık. Varsayımımız yanlıştır. Hemen şuraya yazıyorum. Varsayım ise şuradan varsayımımız yanlıştır. Yanlıştır. İse A eşittir sıfırdır diyoruz. Demek ki A sıfırdan farklıysa bunun yanlış olduğunu gördük. Başka bir sonucumuz V K cismi üzerine bir vektör uzayı olmak üzere her A eleman K ve her V eleman her U eleman V için A çarpı U eşittir sıfır ise A sıfırdır veya U farklı <laughs> sıfırdır diyeceğiz. İspatımızı yine başlıyoruz. İspat e, <clears throat> V K cismi üzerine bir vektör uzayı olsun. A eleman A eleman K e, ve U eleman V olsun diyoruz. Ve A eşittir A çarpı U eşittir sıfır olduğunu kabul edelim. Bunu da ne yaptık? Bunların hepsini kabul ettik. Olduğunu kabul edelim.
Evet, <laughs> ne yapıyoruz? A'nın sıfır ya da e, veya U'nun sıfırdan farklı olduğunu kabul edeceğiz. Şimdi A sıfırdan farklıysa, pardon. Şimdi ben A çarpı U'nu kabul ettim. A sıfırdan farklı olsun. Farklı ve A çarpı U eşittir sıfır ise ne oldu? U eşittir sıfır oldu. Bunu böyle olduğunu gördük. E, diğer türlü neyi gördük? E, U farklı sıfır, sıfır ve A çarpı U eşittir sıfır ise bir önceki sonucumuzda. Bunun da A'nın ne olduğunu gördük. sıfır olduğunu gördük. Bakın bir tanesini ben sıfırdan farklı kabul edersem diğeri mutlaka sıfır olmak zorunda olduğunu görüyorum. Yani ben e, zaten mesela şöyle düşün, ikisini birden sıfırdan farklı kabul et. Bir tanesini sıfırdan farklı kabul et, durumuna bak. Bak ben baktım, bir tanesi sıfırdan farklı kabul ettim, hemen onun sıfır olduğunu gördüm. Demek ki ikisini ben birden sıfır kabul edemiyorum. Zaten A sıfırdan farklıysa U direkt sıfır oluyor. Ya da U sıfırdan farklıysa direkt A ne oldu? Sıfır oldu. O halde demek ki biz ne yapıyoruz buradan? Böyle ise A sıfırdır veya A çarpı ise A çarpı U eşittir sıfır ise A eşittir sıfırdır veya U eşittir sıfırdır diyoruz. Bu da sonucumuzu ispatlamış oluyor. Bu şekilde sonucumuzu ispatlamış oluyoruz. Evet, başka bir sonucumuz ve bu da son sonucumuz. V K cismi üzerinde bir vektör uzayı olmak üzere her A eleman K için ve her U eleman V için A sıfırdan farklı ve U sıfırdan farklı ise A çarpı U sıfırdan farklıdır. Arkadaşlar bunu şöyle yapabilirsiniz. Bakın şurada mantıkla ilgili birçok bilgi vermiş kitap. Ben de bunu size yazdım. Şunu siz mantık koşullarını hatırlarsanız. Şimdi bizim Q değil ise şu benim P önermem. Şu da benim Q önermem. Bunu P ise Q'dur bu. P ise Q'dur. Bunu, buna denk olan şey arkadaşlar, denk olan Q değil ise Q değil ise P değildir. İkisi de birbirine denk önermedir. P ise Q denktir. Q değil ise P'dir. Şimdi Q'nun değili nedir arkadaşlar? A, Q'nun değili dediğimiz şey. Ben buna eğer P buna Q dersem Q'nun değili A U eşittir sıfırdır. Yani şu Q'nun değilidir. İse ne çıkacak buradan? A sıfırdan farklı ve U sıfırdan farklı P idi. P'nin değili de nedir? A sıfır. Onun değili de A eşittir sıfır veya Ee, Q, pardon, A eşittir sıfır veya U eşittir sıfırdır. Bu da nedir arkadaşlar? Ee, P'nin değilidir. Biz biraz önceki sonucumuzda A U sıfır ise A sıfır veya Q e, U eşittir sıfır olduğunu göstermiştik. Oradan onların değillerini aldığımız zaman bu sonucu da ne yapmış olduk? Elde etmiş oluyoruz. Şuradaki koşullu önerme, karşıt önerme tersidir, karşıt tersidir bilgilerini kendiniz okursunuz ve mantıktan hatırlamış olursunuz. Bu şekilde de sonucumuzu ne yapmış olduk? Göstermiş olduk. Bugün vektör uzayını bitirdik. Alt vektör uzayına geçemedik. Gelecek haftada alt vektör uzayına geçeriz. Vektör uzayıyla ilgili soruları kitabınızın arkasında bulabilirsiniz, çözebilirsiniz. E, kitabımız Lineer Cebir Arif Sabuncuoğlu. E, sistem üzerinden sorularınızı sorabilirsiniz. E, bugünlük bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.